Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lanetli bebeğin devamını çekiyoruz. Çok istediğiniz devamı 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 diye ben de o yüzden sizi kırmamak adına devamını bugün çekiyorum. Ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bu serilerimiz devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtip like butonuna abone oluyorsunuz. Oradaki sen like butonuna hemen basıyorsun ve yorumlar kısmına bu tarz videonun devamını belirtiyorsun. Şimdi videomuza geçebiliriz. Görüyorsunuz ki arkadaşlar yine ekibimiz burada. Ee, tam kadroyuz. Mirancımız burada, Ervacımız burada çocuk olarak. Bebek nerede hiçbir fikrimiz yok. En son hiçbir şey hatırlamıyorum. Sen ne hatırlıyorsun Miran?
Bebek yani hatırlamıyorum da bebek ne olmuş işte? Sabri abi sen hatırlıyor musun?
Neyi?
Sanki bilmiyorum. Sabri abi sen bize bir şey mi yaptın ya? Sen ben bir şeyler hatırlıyor gibiyim ama.
Sen ne yapmıştın abi?
Ya ben tam sizi gördüm. Sonra buradayım.
Allah Allah. Neyse bu sesler ne ya? Burada bir sesler falan dönüyor ama onu bir türlü çözemedim.
Bilmiyorum, değişik sesler geliyor ama.
Arkadaşlar siz de duyuyor musunuz sesleri? Bir dinleyin bakayım.
Girsek mi ki?
Yani bebek
Gelin
Bence bir bebeğe
belki bir şeyler
girelim ya.
bakalım. Bebek yer, yerinde mi diye bir markete gidelim önce.
markete falan gitmiştir belki.
Araba var mı Sabri abi?
Bebek mi? Araba mı? Araba bekle.
Ama çok korkunç. Şu evin içine bir baktığımızda gerçekten ben aşırı ürküyorum yani.
Değil mi ya?
Bu adam arabayı nasıl yapıyor ki?
Aşırı korkunç. Araba hazır mı Sabri abi?
Evin içinden sesler geliyor bir de ya.
Evet evet. Eskilerdeki gibi yapmasam da bu da araba bence yani. Buna binin.
E Sabri abi sen bu e, lanetli bebek olayını iyi biliyorsun diye duydum.
Artık birkaç bir lanetli bebekle ilgili.
Hı hı.
Bu kadar.
Ay vallahi orada ya. Vallahi orada.
Aa bak yine orada ya.
Sakın almayın ha. Sakın musallat ettirmeyin bize kendimizi.
Hani burada mı kalsın, ne yapalım?
Burada kalsın bu direkt bence böyle. Erva sakın Erva yeter artık ya. Vallahi yeter artık, bu nedir ya?
Efendimiz.
Ne oluyor abi Sabri abi?
Bir şey olmuyor, ne oldu?
Sabri abi iyi misin?
Bir param düştü de onu aldım, ne oldu?
Yo bir şey olmadı. Gidelim o zaman.
Emir, çekil oradan.
Çekilin bebeğin önünden ya.
Abi oğlum alsana ya.
Bu ne korkunçluk ya.
Çekilin. Bebeği rahatsız etmeyin.
Sizi sevmiyor. Gelin artık. Hadi. Hadi gidiyoruz.
Biz gidelim bence de abi.
Lan yürü lan.
Ee, bugün biliyorsunuz ki evi inceleyeceğiz. Lanetli bebeğin evinin olduğu düşünülüyor. Sabri abi sen düşünüyorsun değil mi böyle bir şey bilmiyorum ama.
Evet evet o, o evde kesin var bir şey.
Bakacağız artık. Hadi bakalım gidelim. Sabri abi.
Siz gitsenize, ben Emir'e bir şey söyleyeceğim. Emir bir gelsene sen şöyle.
Tamam.
Emir gel gel.
Hmm, tamam abi biz bekleriz arabada zaten.
Siz bekleyin, siz bekleyin.
Biz bekleyelim abi.
<clears throat>
<laughs> Adam yüzünü değiştiriyor.
Bir horror yazıyorum. Emoji de çıkmıyor ki. <laughs> Yarım saat. Yarım saat onu aradım ya. Yok hala da yok.
Hadi abi gidelim Sabri abi. Eh, Sabri abi mi?
Hadi gidelim. <clears throat> Emir anladın inşallah.
Gidelim. Ne oldu Emir, bir şey mi oldu? Biraz
Kim
Yok bir
şaşırmış
dedi ya?
hasbihal ettik ya.
gibi ya.
Yok yok ona ben bir şey gösterdim de ona şaşırdı.
Yok iyi iyi.
Abi bize de göster ya.
Size gösteririm bir ara ya. Aha buldum, burada bir şey var. Aa, elimle koymuş gibi hem de.
Ne lan?
Aa.
Gelin gelin.
Abi çok korkunç buralar. Biz buraya daha önce geldiydik de. Bilemiyorum Sabri abi.
Hmm, daha önce geldiniz mi buralara?
Abi iyi misin?
Abi.
İyiyim, burayı kapatma sana lan. İyiyim iyiyim.
Ee, abi nereden gideceğiz?
Ne yapacağız peki abi?
Işığa gerek yok ya. Işığı boş ver. Sen gel gel beni takip et.
Alsaydık istersen abi ama.
İstiyorsanız biz ayrılalım. Ben Nazan'la gideyim, siz de alın.
Yo abi birlikte gidelim ya.
Ee, tamam.
Niye ayrılıyoruz ya?
Ya daha kolay buluruz. İyi hadi gelin gelin.
Gidelim abi, birlikte gidelim. Gözünü seveyim ya. Allah Allah.
Abi doğru yolu biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum.
Abi buralar niye peki böyle mahzen gibi böyle e, şeyli kapalı her yer falan?
<clears throat>
Abi.
Ee abi?
Anladım. Ha, ha, ha. Anladım. Evet geldim geldim.
Abi buradan nasıl gideceğiz? Ah Erva!
Ee, şey şey.
Abi abi
Şey şey. Biri çaldırdı da telefonumdan.
Abi bir şey oldu Erva'ya.
Biri çaldırdı da telefonu.
e, gel gel.
Erva'cığım gel böyle gel.
Heh,
Biri çaldırdı telefonumdan da bir mesaj atmış, ona baktım.
Hmm.
ha.
Gelin siz gelin. Buradan değilmiş, yanlış yere gelmişiz. Gelin koş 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 koş. Koş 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 koş.
Abi bu ne ya? Bir, bir şey hızlanıyor sanki bir.
Bu etraftan sesler mi geliyor yani?
Evet abi.
Hayır ya şey lam lam hepsi lam öf öf koktu koktu.
Abi bir şey diyeceğim. Bu tünelleri kim kazmış?
Koş koş hemen koş hemen koş. Hemen koş hemen koş.
Niye abi?
Ne oluyor abi?
Koş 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 koş.
Ne oluyor abi?
Ne oluyor abi?
Abi niye koşturtuyorsun bizi?
Diğerleri arkada kalır geliyor. Koşun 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 koşun.
Abi burası neresi?
Hmm.
Ne oluyor abi?
Burada yok. Burada demek yok. Ee, şey şey ya bir şey arıyorum ya. Kolyemi düşürdüm ben geçen buralarda.
Abi sen buralarda ne işin var ya?
Bir gelin ben.
Gözünü seveyim ya.
Ya ben buralara kazı yapmaya gelmiştim. Burada define avcılığı yapıyordum ben de.
Allah Allah.
Gel gel.
Abi bu sesler ne ya? Abi burası neresi tam olarak?
Buralar neresi abi?
Ya. <clears throat> Eğilsenize lan.
Ee, ne yapıyorsun abi?
Abi ne yapıyorsun?
Aman yani pardon. Ee, şey dedemin mezarı zannettim.
Abi bu ses ne?
Abi
Bir an. Bir şey yok bir şey yok.
Dışarıdan bir ses geldi.
Yok ya ne gelecek? Gelin siz gelin şöyle gelin. Gel şöyle gel gel gel
nereye gidiyoruz biz
Abi
gel gel.
ya?
nereye ya?
Gel gel sıkıntı yok sıkıntı yok gel.
Allah Allah.
Ee, Emir.
Ulan aynı yerlere mi gittik?
Abi.
Yoksa kafayı mı yedim ben?
Ama dönere gideriz değil mi?
Bu
O ne lan?
<laughs>
Abi bu ne? Buna basılıyor mu?
Bu mu?
Ee, abi.
Bilmiyorum ki bu ne bu böyle ya? Aa gitti.
A- abi gitti.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Aa bu ses ne ne?
Birileri bize biraz
Abi sesler de geliyor, ne oluyor ya?
birileri bize birazcık kızmış galiba. Neyse bir şey yok, biz gidelim.
Nasıl yani abi?
Abi kim kızıyor bize?
Ya ya şaka yapıyorum. Kimse kızamaz bize. Aynı yere mi geldim ben? Bir çıkalım, bekleyin bakayım siz şurada bir. Şurada bekleyin bekleyin, ben bir şey bakacağım.
Buradan mı bekleyeceğiz?
Neden burada bekliyoruz ki?
Vallahi bilmiyorum ya.
Bu adam niye böyle şey oldu birden ya?
Yukarı çıksak.
Bilmiyorum, sesler geliyor bir de.
Geldim geldim.
Sabri abi.
Geldim geldim.
Sabri abi nereden?
Şuradan bir burada bir yukarı çıkalım. Bulamadım ki o kolyeyi kaybettiğim yeri ya.
Abi senin kolyeni mi arıyoruz? Gizemi çözmek için mi buradayız ama yani ya?
Bu ne abi?
Ya gizemi de çözüyordu. Ben burada kolyeyi de düşürmüştüm biliyor musun? Kolyeme de bakalım hazır gelmişken.
Allah Allah abi ya.
Annem vermişti, rahmetli annem.
Allah rahmet eylesin abi.
Tabii. Sağ olun.
Abi bu duvarlar ne böyle ya?
Allah Allah.
Böyle desenli desenli, çok kafa karıştırıcı değil mi ya abi?
Doğru bildiğine emin misin ya?
Duvarlar evet çok garip. Nereden gidiyoruz?
Bir saniye, ben hemen telefon konuşması yapıp geliyorum.
Tamam.
Evet.
Oo, buralar ne böyle ya?
Ee, biz yine mi aynı yere geldik ya?
Baksana mezar taşları falan var ya.
Biz burada değil miydik?
Bir şey diyeceğim, burası çok garip. Buraya acaba bir şey bir şey tıklayabiliyor muyuz abi? Lan bir şey
Bilmiyorum kaç tane mezar?
Geçtiniz mi yerinize?
oldu.
Abi,
Rengi değişti
Geçtiniz mi yerinize?
abi ne yaptınız?
resmen.
Evet tamam, hemen geliyoruz.
Oha.
Bir şey mi? Kaç tane mezarlar vardı? Bir, iki,
Tamam.
Burada
üç, dört.
Sayıyorum bir saniye. Bir, iki,
Bununla beraber beş tane mezar var.
gerçekten bir şey var.
dört kişiler evet. Tamam hemen geliriz.
Bak baksanız abi.
Ya geldim geldim geldim.
Ne oldu Sabri abi?
Oynamayın mezarla ya. Yeri ne diye. Bir şey olmadı. Annem aramış.
Abi senin annen ölmüş müydü ya?
Ne diyemiyorum. Sesin gelmiyor Allah.
Sabri abi niye bu kadar hızlıyız ya?
Hızlı değiliz ya. Normal gidiyoruz.
Allah Allah.
Abi yavaş versene.
Gelin gelin.
Sabri abi bu sesler ne ya? Burada burayı gerçekten şey yapmak.
Gel gel.
Bu ne?
Ha.
Aa! Bir, bir dakika bir dakika. Bu bebek daha demin markette değil miydi ya?
Abi. Evet, buraya nereye geldi?
Allah Allah. Bir girelim içeri bakalım ya. Gir gir.
Sabri abi Sa e,
Gir oğlum gir. Korkmayın ya. Ne olacak, bebek değil midir?
Abi
Sabri abi bu marketteydi ama.
ama evet, buraya nasıl geldi ki?
Yani olabilir yani markette falan.
Sabri abi e, burada bir şey var. Ayna var. Bir dakika.
Nasıl bir ayna var?
Ay inanmıyorum.
Bir, sa- bir
İnanmıyorum.
Abi ne oldu?
saniye burnum kaşındı. Burnumu bir düzelteyim iki dakikalığına.
Şu anda bir bebek benimle konuşuyor, oradaki bebek.
Nasıl yani?
Bana diyor ki buraya gelerek aptallık ettiniz diyor yine.
Biz yine göremiyoruz. Aa,
Benim her yerde diyor kolum var diyor.
ne böyle abi?
Benim her yerde diyor şeyim var diyor. Kulağım var diyor.
Abi buradan çıkalım ya.
Gitti.
Bebek yine
Gitti. Sabri abi.
Sabri abi ne yapacağız?
Bu adam Sa Sa Sabri abi.
Ee, e, Sabri abi
Bu adama ne oldu ya?
e, korkudan falan ne oldu?
Emir ben hala Sabri abinim. Gel gel. Gel gel.
Aa!
Ah!
Aa Emir! Emir!
Abi gidelim buradan. Abi hemen kaçalım buradan.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Kaçalım buradan.
Erva çabuk gel Erva, gidiyoruz çabuk çabuk. Çabuk çabuk
Kenardan gelin, kenardan
Sıra
geç geç geç
gelin.
sende.
Kenardan gelin.
geç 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 geç.
Sıra sende.
Çabuk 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 çabuk.
Abi kaçalım, hızlı kaçalım. Çabuk çabuk çabuk.
Sabri abiye ne olmuş ya? Nereden gidiyoruz?
Nereye gittik bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ee,
Çabuk çıkışa ulaşmamız lazım. Koşturun koşturun koşturun.
bir hemen gidelim buluruz belki bir yerden.
Bunlar ne böyle ya? Ay çok korkunç.
Ne oldu Sabri abi böyle ya?
Ay buralar ne böyle?
Bura neresi böyle?
Nasıl çıkacağız?
Aa çıkmaz yol.
Çıkmaz yol. Saklanın saklanın saklanın.
Saklan. E, buralara girin, buralara girin.
Erva çabuk çabuk Erva saklan.
Erva gir. Erva gir.
Burada göremez herhalde bizi. Hiç fark edilmiyoruz.
Evet evet. Şu an sessiz olalım. Belki gelmez buraya.
Gelmez gelmez. Ayak sesleri de oluyor. Her yerde olabilir. Çok korkunç.
Değil mi? Yakın gibi şu an.
Ne yapsak, çıksak mı? Sanki bizi kaybetti gibi.
Bilmiyorum. Gidip ha, ne bileyim yani.
Gelin hadi gelin. Gelin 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 gelin.
Sessiz olalım. Ayak seslerini duymasın.
Işık açmayın da bizi fark etmesin. Ay! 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 Ödüm koptu senden.
Ne oluyor ya?
Ay!
Abi etraf kapkaranlık bu arada.
Simsiyahsın vallahi, ödüm koptu senden.
Ya <laughs>
<laughs> Çok korktum ya. Gelin abi gelin.
etraf kapkaranlık bir şey göremiyoruz ya.
Ben de ben de.
Sesler geliyor bir de.
Burası neresi?
Aa, abi.
Aa!
Emir kalk kardeşim. Emir iyi misin?
Aa!
Emir kalk kendine gel.
Bir dakika Sa
Emir.
Abi ne oldu?
Sabri abi. Sabri abi.
Emir kim yaptı sana bunu? Hı, burada mıydınız? Neredesiniz ya?
Abi sen ne yaptın Emir'e daha demin?
Sabri abi.
Lan ne oluyor? Ne yaptım? Bir şey yapmadım Emir.
Abi ne?
Abi sen de aynı.
Abi.
Allah. İki dakika anam köyden yemek getirmişti, orada onu yiyordum. Ne oldu?
E daha deminki kimdi o zaman abi?
Kim kimdi?
Abi geçen sefer de böyle oldu ama ya. Hatırladın mı
Vallahi
Ne oldu?
şimdi?
ya.
Tamam neyse sakin olalım. Hadi hemen ayrılalım arkadaşlar. Ayrılmayın. Birlikte gidelim bir yerlere. Çıkışı bulmamız lazım.
İstiyorsanız çıkalım yani. Ben de biraz korkuyorum.
Ay çok kötü.
Ya bu nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Cumali bir gelsene ya. Ben bir şey gördüm ama.
Efendim abi?
Ya bir şey gördüm, sana söylemeyi unutmuşum.
Yok abi ben gelmeyeyim ya.
Oğlum gel, benden mi korkuyorsun? Cumali benden.
Yok abi de yani. Yok abi e, çıkarım buradan.
Abi abi hadi gel gel abicim gel. Hep birlikte gel.
La Cumali. Benden mi korkuyorsun? Kaç yıllık
Hayır abi de yani.
Gel abi gel.
kardeşimsin. Yapma böyle yani.
Abi lütfen ya.
Kurtarma.
Lütfen ama. Çıkışı bulmamız lazım.
Şey gelsin Erva sen gel. Erva sen gel, sana söyleyeyim ben Erva.
Abi ne yapacaksın ki?
Ya ben bir şey söyle. Özel özel şaka yapacağız değil mi? Özel.
Ya abicim.
<clears throat> Git git.
<clears throat>
Emir gitsene be.
Ay ne yapacağım
Erva yalnız
Erva şöyle
ya?
bırakmıyorlardı ya.
gelsene. Şöyle gel şöyle gel.
Gelin gelin biz gidelim, gelirler herhalde, gelin. Buradan gidelim.
Herhalde. Nasıl çıkacağız buradan ya?
Abo. Gitgide sanki daha da derin iniyor gibiyim ya.
Değil mi?
Yine aynı yere mi geldim ya?
Ha yine aynı yere geldik.
Buradan gidelim bu sefer gel.
Şey diyeceğim beş tane mezar var da biz de beş kişiyiz bu arada.
Ses de ne ya? Öyle mi? Ay korkutma beni.
Evet.
Buradan mı gidelim? Buradan gidelim.
Bu arada sadece ikimiz mi kaldık ya?
Heh. Emir de var sanki bir yerde.
Neredesiniz?
Aa, Sabri abi sesi geliyor bir yerden ama.
Biz, biz bence gidelim.
Neredesiniz?
Ee, gidelim yani.
Gel abi gel gel.
Yardım edin. Yardım edin.
Ne bu, yardım sesleri geliyor. Nerede bu adam ya?
Ne oldu bu adam ya?
Yardım edin.
Allah Allah.
Canavar beni kovalıyor. Yardım edin.
Canavar mı?
Ne canavar ya?
Aa, gelme, gelme.
Bu ne?
Aa, ısırıyor, ısırıyor, ısırıyor.
Aa, aa, ah!
Bekleyin. Aa, burada kaldık.
Ah!
Isırıyor, ısırıyor, ısırıyor.
Buraya girdik. Nasıl çıkacağız?
Isırma lan, ısırma.
Nasıl çıkacağız buradan?
Sabri abi yardım et.
Sabri abi.
Kim var ya ya?
Sabri abi.
Sabri abi.
Neredesiniz?
Kapalı kaldık bir yerde.
Sabri abi.
Sabri abi parmaklık gibi bir yerdeyiz.
Orada nereye? Aa, ısırıyor, ısırıyor.
Ne, kim ısırıyor ya?
Aa. Aa, yapma Erva, Erva ısırma.
Erva mı?
Erva mı?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Beni
Sabri abi.
Sabri abi iyi misin? Nasıl çıkacağız buradan ya?
Bilmiyorum.
ısırıyor.
Birazcık bekleyelim.
Geleceğim, bekleyin.
Of of.
Aa, bacağım gitti neredeyse ya. Isırma ya.
Of nerede bu adam ya?
Öf ya.
Aa, ısırma, ısırma.
Ne? Abi.
Abi,
Aa,
Sabri abi.
abi buradayız.
aa, yardım edin.
Abi gel abi.
Burada mısınız?
Abi kapıyı aç hadi.
Abi.
G- gitti mi?
Abi kapıyı aç.
Aa, geliyor, geliyor, geliyor.
Abi kapıyı aç, kapıyı aç.
Hayır yapma.
Abi ne oldu ya?
Canavar, canavar.
Ne canavar abi?
Abi orada ne canavar abi?
Orada beni bekliyor.
Abi gitme tamam kapıyı aç.
Hmm, bekleyin.
Aç abi aç.
Oh.
Ay.
<laughs> Oh,
Sağ ol Sabri abi ya. Abi, abi
geldi geldi geldi.
Abi ne oldu ya?
normal biri. Sen niye bundan korkuyorsun?
Abi normal.
O bana saldırdı.
Abi Erva öyle saldırmaz öyle ya. Öyle bir şey
Abi küçücük kız zaten
Ya
görmedikçe.
ne yapacak yani?
ama ama bir şey taktı böyle maske takmıştı gibi sanki yüzü kopkorkunç bir şeydi.
Abi ne alakası var, gözünü seveyim ya.
Abi dört katı onun ya saçmalama.
Burası kapalı ya Sabri abi.
Bak bir saniye bir saniye.
Heh.
Cumali bir gelsene ya, sanki sen şuradan girersin.
Efendim abi?
Siz diğer yollar arayın. Bekle ben şu Cumali'ye bir şey göstereyim şurada.
Giremez abi ya. Dümdüz gidelim işte, gözünü
Abi.
Cumali ya şurada bir
seveyim. Orada kapalı da kim görecek?
Abi yapma ya.
çıkıntı var Cumali. Ya sıvışır Cumali bak şimdi. Şöyle yapacaksın.
Allah Allah. Ben anlayamıyorum. Gerçekten biz bu evin çıkışını nasıl bulacağız ya? Bu ses de ne ya? Aa! Erva dur, yaklaşma. Yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Aa, kıpırdıyor. Geri gitti. Geriden geri geri gitti. Tamam sakin ol.
Biri,
Bizim acil çıkmamız lazım. Çabuk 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 çabuk.
biri kovalıyor, biri kovalıyor. Neredesiniz?
Sabri abi.
Biri kovalıyor. Aa, ısırıyor, ısırıyor.
Allah Allah. Nerede bu adam ya? Sabri abi.
Gelmeyin lan. Gelmeyin lan, gelmeyin.
Sabri abi. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Başa gelin, başa, başa. Duyuyorsunuz mu beni?
Buradan.
Başa gelin, başa.
Buradan dümdüz dümdüz. Gelin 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 çabuk. Çıkmamız lazım. Labirent gibi ya. Şu an yukarı doğru çıkıyorum. Aman Allah'ım. Acil acil acil. Siyah varlığın üretilme yerine geldik ya. Burası da değil. Koşun koşun koşun. Ha burada. Sabri abi.
Nerede? Çocuk bayıldı.
Nerede? Ah ah.
Ha?
Nasıl bayıldı ya?
Ya şimdi biz varlık böyle maskeli bir şey, sipsiyah yüzü vardı.
Abi tam gözünü seveyim, gözünü seveyim.
Bizi bir anda kovalamaya başladı.
Hadi çıkalım çabuk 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 çabuk. Miran'ı uyandırırız.
Tamam ben şunu bir sırtıma alayım ya.
Ay arkadaşlar biz neler yaşadık ya. Ben yani buradaki gizemi, lanetli bebeği çözebileceğimi düşünmüyorum. Yani böyle bir korkunçluk olabilir mi ya? Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videonun devamını istiyorsanız yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Lanetli bebeğin odasını bulduk. Hiç bizi normal karşılamadılar. Çok kötü bir karşıladılar. O siyah varlık küçücük bir bebek gibi bir şey vardı. O neydi? Hiçbir şekilde fikrim yok arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.